Herkese yeniden merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Honeymelon Legacy yepyeni bölümüyle hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bir önceki bölümde biz maalesef ki Eddie'yi kaybettik. Kötü bir olay sonrasında co-plantimiz maalesef ki çocuğumuzu yedi. Geri getirme konusunu hiçbir zaman düşünmemiştim. Hatta yorumlarda da vardı. Ancak Eddie'yi geri getirmek, yani geri getirmeyeyim aslında çünkü bu aralar nedense peş peşe bütün serilerimde hep ölümler oldu. Bunun sebebini asla anlamadım. Çok tuhaf ölümler yaşıyorum. Umuyorum ki bu videoda kimse ölmez. <laughs> Yani şu an gerçekten tek isteğim bu. Eddie'yi kaybettik ama tabii diğer çocuklarımız var. İşte Cedric var, Carmen var. Zaten bir sonraki jenerasyona Carmen'le devam edeceğimi söylemiştim. Ancak Cedric de tabii yanımızda olacak. Çok az kaldı bu jenerasyonu bitirmeye. Sezon 1 gibi düşünebilirsiniz. Sezon 1'e birkaç bölüm sonra final yapacağım. Zaten bugün tekrar doğum günü var bu arada. Aa, dışarıda yağmur yağıyor. Çok güzel. O! Lütfen kimse ölmesin. <laughs> Lütfen kimse ölmesin. Aa, buraya gelmiş. Buraya düşmüş olması lazım. Aa, Co-Plant'im. Bu evimizi açıklama kısmına ekleyeceğim. Çünkü evimizi soran izleyicilerim olmuş. Evi ben galeriden indirdim ama içini tamamen değiştirdim ve bazı düzenlemeler yaptım burada. O yüzden bu evi böyle açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Eğer nereden kimden eklediğimi bulursam orijinal hali için galeri ID'sini de eklerim, yani açıklama kısmına. Bugün neler yapacağız? Şu an saat 10 olmak üzere. Ne oluyor? Ne? Ne oluyor be? Bak gerçekten biri ölecek diye çok korkuyorum şu an. Çocuğum Frankie, şu an her şey olabilir. O kadar korkuyorum yani. Neyse tamam. Frankie bu korkudan kurtaralım. Carmen'i yeniledim. Evet, Carmen kızımız gördüğünüz gibi kendisi böyle tatlış bir kız oldu. Çok tatlı, çok güzel bir kız oldu. Bu bölüm kimin doğum gününü yapacağız onu söyleyeyim. Bugün Amelia ve Leon'un doğum günlerini yapacağız. Bir kafeye gideriz ve kafede doğum günlerini yaparız. Ay gerçekten mi ya? Ben bu kedi sesinin Frankie'den geldiğini zannettim. Halbuki buradan geliyormuş. Aman Allah'ım. Tamam neyse. <laughs> Korku kabusu gibi yani şu an. Ya, evde yaşanan şeyler. Şimdi eğer ki çocuğumu büyütürsem Cedric'i, yani annesiyle aynı yaşta olacak. O yüzden maalesef olmuyor. Bugün Amelia'nın doğum günü yapacağız. Bir sonraki bölümde muhtemelen kızımın tekrar doğum gününü yaparım. Sanırım sen işe gideceksin ve işe geç kalmışsın. Çok sıkıldın. Wow. Ne kadar güzel.
İş kıyafetine bayıldım Amelia. Lütfen kimse ölmeden hemen hızlı bir şekilde gidelim. Tamam, sen işte çok çalış ki bize terfi getir. Zaten bayağı az kaldı yani <laughs> terfi gelmesine. Bu arada bunun o bozulmuş. Tamam, içeride durursan bizim için daha iyi olacak. Hatta sen de mi işe gidiyorsun? Korkudan resmen işe gidememiş yani. Tamam, sen de işe git, bize para getir. Herkes bir yere gitti şimdi, çok çalışın da. Sadece biz evdeyiz. Ödevin var mı senin? Ödevin varmış güzel kızım. Ödevini yaparsın. Tamam, ödevini yapmaya başlasın. İkinci jenerasyona geçtiğimde büyük ihtimalle biz Carmen'le üniversiteye gideceğiz. Çünkü nesil 2'de Carmen'in stilist olması gerekiyor. Zaten çok aşırı bir kural koymadım. Yani zaten miras, hani <laughs> çok fazla kasmaya gerek yok. Amelia'nın işiyle ilgili bir şey diyor ama sanırım gizli bir bahçeden bahsediyor. Amelia'nın işte iş yerinde gizli bir bahçe laboratuvarı tarzında bir şey var sanırım. Ve burada çok böyle laboratuvarda işte bitkiler, bahçedeki şeyler olağanüstü bir şekilde büyüme gösteriyormuş. Bunun bir sırrı varmış. O da işte gnomesler. Bu bahçe cinleri olması gerekiyor. Bunların işte sırrını, bunların bir sırrı var. Bunlar üzerinde araştırma yayınlayabilir. Bunun için ün kazanacak ama işini kaybetme durumu var. Ya da cüceleri sır olarak sakla gibi bir şey söylüyor. Bence ün kazanmaya gerek yok. Direkt diğerini seçeceğim. Evet, neyse. En son ne diyordum asla hatırlamıyorum. Ve Carmen üniversiteye gidecek. Ancak şöyle bir şey düşünüyorum. Belki yurtta kalabiliriz ilk etapta. Bizim için de değişiklik olur. Ve sonrasında eve çıktığımızda Cedric'i de yanımıza alırız. Sonra Cedric'le birlikte aynı evde kalırız. Büyük ihtimalle bizim kız teen okuluna gitmeyecek. Yani yeni paket gelene kadar ben çoktan diğer nesle başlamış olacağım. O yüzden Carmen yani kendisi direkt üniversiteye gidecek. Böyle düşünüyorum ama bakalım. Yani üniversiteye gitmek, Carmen'le birlikte yurtta kalmak, sonra işte eve çıkmak bence güzel olabilir. Tabii burada Cedric de bizim yanımızda olacak. Yani ailedeki yaşadığı sorunlar sebebiyle bence kendini eğitime verebilir. Böyle güzel üniversiteye gider falan, işte çok ünlü bir <laughs> stilist olabilir. Böyle bir şey düşünebiliriz. Ancak büyük ihtimalle yani para hilesi falan zaten yapmayacağım. Yani kendisi eve çıktığında abisiyle birlikte Kendi parasını işte kendisi kazanmaya çalışacak. Kendisi ünlenmeye çalışabilir. Ama tabii ki de ilk etapta güzel bir stilist kariyerinde ilerlemek olacak. Neyse. Herkesi bekleyeyim de sonra tekrar görüşürüz. Gel güzel kızım. Bu yağmurda burada takılmak hiç ama hiç uygun değil. Gel git bak bir yerlerde uyu istersen. Senin yemeğin falan var. Oo. <laughs> Çok şiddetli bir yağmur var. Yani resmen Grim gelmek üzere. Öyle hissediyorum. <laughs> Grim'den kaçmam lazım. Şunu kimse yemeden bir buzdolabına mı atsam? Her an herkes yiyebilir. Bu serimizde ben ikinci jenerasyonda çok güzel geçeceğine inanıyorum. Sadece hani Carmen'in işini biliyoruz, ne olacağını biliyoruz ama Cedric için bir şey düşünmedim. Eğer Cedric'e uygun böyle aklınızda bir meslek varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hani ne yapabiliriz, Cedric'e uygun ne olabilir diye. Çünkü onun da hayatına yoğunlaşacağız. Sevgilisi olur, kariyeri olur, böyle güzel şeyler yapabilir. Ama şu an için ona bir meslek düşünmedim. Bu arada tamam geldik. Bize ne kadar geldi? 537 simoleon para gelmiş. Hemen acilen bir buradan duş alabilir misin? Artık bu hava dursun. Oo. <laughs> Dışarı çıksak var ya kesin öleceğiz. Aa güzel kızım sen fotoğraf çekinmemişsin ki. Gel bak burada bir selfie yap. Tamam şöyle bir anı olarak bunlar bizde kalsın. Nereye doğru çekelim? Şöyle çekebiliriz. Hatta şöyle yapsak daha iyi olacak. Tamamdır. Harika oldu. Gideceğimiz yere de zaten şey gelir. Leo. Gideceğimiz yere. Şimdi nereye gitsek? Burada bir yere gitmeyeceğim. Çünkü burada biz çok takıldık. O yüzden başka bir yere gideceğim. Fakat şu an için asla bilmiyorum. Burada bir yer var mı? Gerçi burada da gitmeyelim ya. Willow Creek'te ben bir kafe indirmiştim eğer duruyorsa. Neredeydi? Aa burası. Evet buraya gidebiliriz. Burayı yeni indirmiştim ben. Yani yeni dediğim aslında bayağı oldu da. Şimdi Amelia gelsin. Cedric. Şimdi geldik de neyse ki burada hava gayet güzel. Ancak ben Carmen'den çağırdım. Birilerini daha ekleyebiliriz. Sky gelsin. Aa Christy'nin yine mi çocuğu var? Kenichi ve ben bebeğimizi işte eve getirdik. Merhaba dedik evde yeni bebeğimize. Buraya uğrayabilir misin diyor. Tamam. Ah hayır. Tekrar geri dönmem lazım. <laughs> Christy, yaşlandın ve hala çocuk mu yapıyorsun? Bir sürü çocukları var. Tam da doğum günümüzü yapacaktık. Bunlar bizim kardeşimiz mi?
Yuya.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Polito.
Gerçekten adada böyle yaşıyorlar ve sadece eğleniyorlar ve çocuk yapıyorlar.
Ishanor.
Christy, gerçekten teşekkür ederiz bizi çağırdığın için ama bizden daha fazla çocuğu oldu. Neyse tamam, artık gidelim o zaman. Kardeşlerine de gel sarıl da. Gel bak ona da sarıl. Burada minik bir bebiş daha var. Ona da sarıl. Tamam, artık gidebiliriz. Aman Allah'ım, bir sürü çocuğu var. Buradan gidiyoruz. Burada böyle eğlenebileceğimiz ne var? Aa, şunlardan gelip Carmen alabilir. Bunlar içecek mi? Evet. Sıcak ve soğuk içecekler. Neyse gelip alsın. Şu kışa da bir türlü gelemedik. Kış gelseydi kış festivaline falan giderdik. Bakalım Cedric, sen ne yapıyorsun? Aa, Sky'le birlikte burada satranç oynuyorlar. Bir yandan sohbet muhabbet ediyorlar. Biz de burada kahvemizi alıyoruz. Oo, ünlü. Brent. <laughs> Thorn burada. Sen ne yaptın güzel çocuğum? Aa, pardon, yanlış yere tıkladım. Yeşil çay belki onu çok sevmeyebilir. Tamamdır. İnventöre gitmiş. Gel bakayım sen de. Böyle herkes arkada otursun ya. Aa, gel bak burada arkadaş var.
Darboy.
Oo, aa, sen de iste. <laughs> Çocuktan görüp her şeyi istemem. Bayağı eğlenceli hissediyorsun. Pastamız. Heh, pastamız burada. Burada üfleyebilir misiniz? Yay, tamam. Hadi gelin bakayım. Hazır böyle kalabalıkken güzel olur. <laughs> Herkesin Amelia'yı düşünmesi. Ah süper, ışıklar, elektrik. Dur önce şöyle bir üzerine parti kıyafeti yapalım. Cedric, parti kıyafeti harika. Cedric'e bayağı uyuyor. Sen de buraya gelebilir misin? Herkes buraya gelsin. Merhaba. Görüyor musunuz? Doğum günümüzde ünlü. Şöyle kutlama yapalım. Herkes gelsin. Kutlamamızı yapalım.
Kelna. Alona.
Evet, doğum günü için hazırız. Çocuğum sakın üfleme. <laughs> Bir an gerçekten dedim ki üfleyecek mi acaba? Gel bakalım bir dilek tut. Pardon, bir gidebilir misin? Amelia'cığım gel. Doğum günün kutlu olsun Amelia.
Humble Borpna, humble Borpna.
<laughs> Ve Amelia'nın doğum gününü yapıyoruz. Yani bizim ailemiz bu kadar <laughs> heyecanlanmadı doğum günü yüzünden.
Ve Amelia artık yaşlı mı? Ne? <laughs> Amelia adult muydu? Aa. Hayır. Amelia adultmuş zaten. Wow. İnanır mısınız? Ben onu genç yetişkin zannediyordum. Amelia yaşlandı. Ve çocuklarım, yani çocuğumuz, şöyle düşünelim. Amelia teenken hamileydi ikizlere. Gel bakayım sen de bir mumları üfle. Aa, biz Amelia'nın ne ara doğum gününü kutladık? Ben şu an bilmiyorum ama bir şaşkınım yani gerçekten. Leo'cum iyi ki doğdun. <laughs> Kızcağız ne yapıyor? Şimdi böyle olunca arada çok yaş farkı oldu. En iyisi adult yapalım. Şöyle yapalım. İkinci jenerasyona geçtiğimizde doğum günü yapalım. Evet. O zaman yaşlı yapalım. İkinci jenerasyonun birinci bölümünde falan mesela. Yalnız hadi bir yerde büyüyeceksin inşallah. Heh, tamam. Sen de evet adult oldun. Ama böyle olması gerekmiyor elbette ki. Şimdi şöyle yapacağım. Büyük bir karar verip. Seni tekrar yani bir yaş küçülteceğim. Çünkü senin adult tamam sen okey. Yetişkinsin ama sen niye yaşlı oldun ben onu anlamadım. Ben iki kere yaşlı şey mi yaptım? Tamamdır. Evet şimdi oldu. Gerçekten. Şimdi oldu. Herkes pastadan alabilir mi? Bir anda yaşlı olması bilmiyorum yani şu an olmaması gerekiyor. Şu an yaşlı olmaması gerekiyor. Şöyle ancak çocuklar büyüdükten sonra yaşlı yaparız. Yani Carmen en azından bir teen falan olsun. Pastadan var mı? Ve aç olan var mı? Çocuğumun uykusu var. Senin tuvaletin gelmiş. Gel bakayım. Burada bir tuvaletini yaparsın.
Nova.
Aa. <laughs> Carmen ne yapıyorsun? Carmen fitness'ı... Hayır, sevmiyorsun fitness'ı. <laughs> Gel buradan pastadan dilim al. Carmen'e bakın ya, orada 2 dakikada.
Güzel ya, böyle en azından sevdiklerimiz falan da burada. Bütün ailece geldik. Güzel bir şekilde sadece tabii ki de Eddie çocuğumuz yok. Yani Cedric'imiz burada da Eddie'miz keşke burada olsaydı. Bess'le konuşmak...
Levite Gaunet.
Hey!
Benoit Bars.
<laughs> Bess'le konuşmak için o kadar yere oturmana gerek yok Leo. Birlikte gökyüzünü, yıldızları izleme keyfi. Tamam, artık gidebiliriz herhalde. Burada bayağı takıldık. Sanırım herkesin sadece uykusu var. Flört hissediyorsun. O zaman gelip Leo'yla woohoo yapalım mı? Cedric galiba makineye parasını kaptırmış.
The Nerve Lasana. Macho.
Aa, güzel. Leo gelmesi iyi oldu. Hadi gel problemlerden bahset.
Floyd Bajelja.
Okuldan falan konuşabilirsiniz.
Kasana.
Gel bakayım okulunu sor.
Ladum Stanzo Layerp.
Ha, neyse 2 saat sonra bu şey geçecek. Stresi, gerginliği geçecek. Onun haricinde zaten bir şey yok. Sadece çok fazla enerjisi düştü. Biraz enerjisinin yükselmesi gerekiyor. Sen neden gerginsin? Oho, yeterince egzersiz yapmadım işte. Birazcık benim egzersiz yapmam lazım diyor. Burada artık <laughs> birlikte top sektirerek egzersizini yapabilirsin. Ama eve gidelim ya, saat bayağı geç oldu. Sen geliyorsun burada. Uyuyorsun Cedric. Ve o topu bırak lütfen. Herkes nerede? Ne yapıyorsunuz? Aa, siz dün akşam flört, yani woohoo yapacaktınız ama yapamadık. Aa, duşta woohoo. Tamamdır.
Oh, cool. Beppa.
<laughs> Evet, şimdi uyandık da neler yapalım? Bitkilerimizle falan bence ilgilenebiliriz. İlk olarak co-parent'imizi besleyelim. Sonra burada bitkiler vardı. Bak bunların analizini yapabilirsin. Ve Cedric uyuyor. Cedric'in çok fazla tuvaleti var ve acıkmış. Ama şu an burası boş. Aa, korunmadılar.
Uh-huh.
Aa. Yani şu an hamile kalmış olabilir. İnanır mısınız? Test yapalım mı? Test yapalım. Evet. Belki hamile kalmıştır. Şimdi çocuğum, buzdolabında bir şeyler vardır. Gel bak burada. Gerçi tost yap, yumurtalı tost yapabilirsin. Senin çok fazla uykun var. Tamam, sen de gelip burada uyursun. Biz bakalım ne yapıyoruz. Aa, şey yapacaksın. Test. Ve
Oh, yum.
evet. Hamile misin?
Şu an çok heyecanlandım. Değilmiş. Tamam. Bir dahaki sefere dedim. Tamam neyse, olmasın, <laughs> sorun değil. Umarım kısır falan değilsindir diyeceğim. Zaten bir sürü çocuğumuz var. O şeyi hissetti de bir an. Tamam, geçti.
Huh.
Öncelikle bitkilerimizle ilgilenelim. Zaten şu an için yapmamız gereken şey bu. Burada analiz falan yapar zaten. Bir de şuradaki... Aa, bunları satalım. Aynen, kesinlikle. O kadar güzel bir hava var ki.
Blazayapa. Rekalulu Saquinario.
Harika. <laughs> Yine Küçük Prens'ten bir smelin.
Venosa Bartanabe? Hula. Bomzoid Jimpish.
Sürekli sadece bir smelin geliyor. Sadece bitkilerimizle ilgilenmek bizim için iyi olacaktır. Bunları zaten hallettik de sen nereye gidiyorsun? Uykun mu var? Aman Allah'ım. Şöyle yapalım o zaman. Biz çocuklarla birlikte dışarı çıkalım. Yani hem Cedric'le hem de işte Carmen'le birlikte dışarı çıkabiliriz. Biraz böyle parkta falan takılsınlar. Kendilerine arkadaş edinirler. Hadi bakalım gidiyoruz. Onların takılabileceği bir yere gidelim. Yalnız yine burada bir yere gitmeyeceğim muhtemelen. <laughs> Belki buradaki parka gitsek güzel olabilir. Hem de fotoğraf falan da çekelim. Hatta hemen selfie. Aynen, hemen selfie yapacağım. Selfie, selfie. Uuu, efsane. Harika yani. Gerçekten beğendim. Şöyle. Ah, şöyle. Evet, tamam. Bayıldım. Şöyle çekelim. Bir de böyle çekeyim. Hazır böyle kardeş kardeş dışarı çıkmışken. Carmen'cim, bu nasıl bir poz? Aa, şapkadan göremiyorum kızım. Ha? Şöyle bir tane çekelim. Şu nasıl? Tamam, şöyle de çekebiliriz. Hatta şöyle olsun. Ve tamamdır. Bir sürü fotoğraf çektim. <laughs> İkisi inanılmaz derecede iyi arkadaş oldular. Şimdi burada neler yapalım? Bir sürü Carmen'e arkadaş var.
Arnoy.
Carmen gel. Burada da takılabilirsin. Tamam, hatta birlikte oynasınlar. Bakalım başka kimler varmış? Sushi falan yiyebiliriz. Paramız var. Buradan sushi alalım kendimize. Hatta dur.
Ebony.
Neredeydi onlar? Şeyi seçelim mi? Heh, şuradan çubukları seçelim.
Tamam, şunu olsun.
Maciner.
Artık böyle hazır hani ikinci jenerasyona geçeceğiz ya. O yüzden çocuklarımızla da vakit geçirelim ki en azından böyle işte neyden hoşlanıyorlar, ne yapıyorlar, işte ne durumdalar onları da görmüş oluruz. Gençken ve çocukken onları da daha yakından tanımış oluruz ki Carmen'in şu an burada yani bir sürü arkadaşı olabilir. Gel bak, Tanisha var. Başka var mı? Bak burada güzel tatlış kızlar var. Özellikle aslında Cedric'in dışarı çıkmasını istedim. Bir önceki bölüm çok üzülmüştü ya. Bugün böyle güzel vakit geçirsin. Kafasını dağıtsın. Güzel olur. Mis. Harika. Oo, telefondan falan Simstagram'a story atma keyfi. Burası çok sıcak ya, ben senin üzerini değiştireceğim. Şu yazlık kıyafetini giyin.
Acha.
Yalnız kızımız çok şeker olmadı mı? Şöyle güzel bir poz <laughs> yakalayayım. Hayır ya, buna gitmesin bence artık. Buradan çıkacağım. Gerçekten buna gerek yok. Buradan çıksın.
Tibanahu.
Evet, ayrılıyorsun.
Uniata.
Lütfen. Gerek yok.
Yas. Sigluna Piro.
Aynen. Çünkü zaten ona çocukken girmiştik. Ben onu tamamen unutmuşum. Buraya tekrar gelebilir misin? Ha, bunu yapmışsın. Aa, gel bakayım Carmen'ciğim. Carmen de burada şey yapabiliyor. Lilith adult mu <laughs> olmuşsun? Lilith bayağı büyümüş. Gel bakayım güzel çocuğum, burada takılabilirsin. Bu nedir? Ha, buna tıklanmıyor. Bu Snowy paketini ben çok seviyorum ya. Çok güzel. Oo! Böcekler. <laughs> Hatta gelin bakalım. Birlikte selfie yapın. İşte incelesinler birlikte. Şurası nedir? Burada bir mağara falan vardı. Nerede acaba? Evet güzel çocuğum. Buradan bir dileklerini falan yaz. İşte bir şeyler, istediğin en çok şey neyse. <laughs> Sonra gelip buraya incele. Ve burada selfie yap. Hatta tekrar şuradan selfie yapabilirsin. Motivasyon denemelerini duydun mu tarzında bir şey söylüyor. Bir sürü simi alıyorlarmış ve onları çok uzak bir yere koyuyorlarmış. Bayağı uzak bir yere koyuyorlarmış. Böyle çok kraliyet gibi tarzı bir şey söylüyor sanırım. Sen de böyle bir şeyin parçası olmak ister miydin diyor. Beni de sayın diyebiliriz ya da sadece 2 haftadan az sürerse diyebiliriz. Bence bilmiyorum bunun ne olduğunu. Motivasyon. Çocuğumun başına bir şey gelir mi acaba? Beni de sayın diyeyim. Bakalım ne diyor. Gizli bir yer olduğu için şu an yerini söylemiyor. Sadece direkt gidiyor.
Ve şu an asla <laughs> nereye gittiğini bilmiyorum. Aa, umarım açlık oyunları tarzı bir yere gitmiyordur çocuğum. Cedric, kendine çok dikkat et. Peki ne kadar sürecek bu? Aa, her şeyini fullleyeyim de bari. <laughs> Çocuğumun başına bir şey gelmesin. Pekala, biz burada çocuğumuzla birlikte kaldık. Sanırım biz de artık <laughs> eve gitsek iyi olacak. Çünkü Cedric de gittiğine göre burada artık yapacak bir şey kalmadı. Hadi bakalım güzel kızım. Doğru. Evimize gidiyoruz da bakalım Cedric'in başına neler gelecek. Bu çocuğum neden eve geldi? Yanlışlıkla çocuğu eve çağırdım. Aa. Çocuğumu yanlışlıkla eve çağırmışım. Neyse, böyle olması gerekiyormuş demek ki. <laughs> Bir çocuğumu daha kaybedemem gerçekten. Yani onun başına bir şey gelmesini istemem. Artık bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Diğer bölümde ne? Aileden birini kaybetmişiz. Bir kişiyi daha kaybetmek istemiyorum derken Tommy'yi kaybetmişiz. Tommy, Leon'un babası. Bu aralar serilerde kendimize çok dikkat etsek iyi olacak. Bölümü artık burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.